Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte babamla daireden son çıkma oynayacağız. Şimdi ben sandalyeyle ilk turda yastık var, hemen geliyorum.
Göster. İyi, tamam.
Böyle daha güzel duruyor.
Tamam.
Evet bakın sandalyeye yastık orada. Baba gel yanıma. Yanıma gel. Şimdi babamla sandalye yastığa koşacağız. Kim neyi alırsa o alacak.
1. 3'te mi?
1, 2, dur. 1, 2, 3.
Sen kazandın.
Ben kazandım. Hadi üzüldüm, al bunu. Benim yerim bura. Senin yerinde. Ben de hayır bura bura. Bura. Ama dur. Bizim nasıl aldığımızı görmüyorlar. O yüzden ben...
Oradan verdi işte. Israrla koymuyorsun.
Tamam. Tamam. Nasıl görecekler?
Evet. Evet. Sen... Oğlum bıraksana bana bir tane.
Ya baba bir dur.
Açık mı video?
Hayır kapalı.
Ve kapalı, tamam. Kapalıysa ver o zaman. Ya sen niye ısrar ediyorsun?
Ya ne yapacağım?
Yer ayarlayacağım. Çıksana şuradan bir dakika.
Baba sen
Kendimizi ayarlayacağız. Açıyı ayarlayacağız hala. Bak otururum oynamam ha. Al. Tamam işte. Evet arkadaşlar da şey yap.
İlk turda ben ikisini almıştım. Ama babama üzüldüğüm için ona yastık verdim.
Şu an kayıtta mı?
Hayır değil, sen şimdi yapacağım. İlk turda ben sandalyeyi almıştım. Ama babama üzüldüğüm için ona yastığı verdim. Şimdi ise üçüncü tur. Üçüncü turda da baba ya kafanı ayarlama, al onu.
Evet.
İki ayağın dışarıda olmayacak, tek bir ayağın olabilir. Burada da ikinci turda yemeklerimiz var. Buraya oturacağım, buraya bak, buraya.
Oturuyorum.
Otur.
Ben açılmış bisküvi getireceğim. Onları yiyeceksiniz. Onları kaldır.
Tamam durun. Hızlı vereceğim ama.
Kahvaltı orada dolapta. Onları ver. Kahvaltı. Oraya çek.
Ama poşeti çıkartıp böyle.
Yırtma oraya.
Baba şunu açsana. Bak çıkmadım, yemin ederim böyle oldu bakın. Diğer ayağım arkamda. Şarkılarımız. İçinde bu arada tutku var. Halley de varmış, annem öyle söyledi.
Ha.
Ver. Şimdi ikinci tur bu tur. Baba hiçbir turda sana acımam. O yüzden bakın. Bunu buraya koyuyorum. Aşağısına. Tamam mı? Şimdi baba kalk. Kalk kalk.
Ay, yastığı alıyor muyuz?
Evet, istediğini yapabilirsin.
Evet, ne yapıyoruz?
Onu niye attın?
Dursun orada.
Hayır, onu geri alamıyorsun.
Ha.
Attığın için. Al hadi.
İyi hadi.
Tamam, şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Tamam.
1, 2, 3. Ya sen koşma, alamıyorum ki.
İyi. Koştum yine aldın.
Ya bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız.
Senin yerinde olsam bu fırsatı kaçırmazdım.
1. Bak. Bir ayağım içeride olabilir. 1, 2, 3.
Ya kaptın, ne yapayım?
İçerideyim. Ayağım.
Dışarıdasın.
Hayır, içerideyim. Ayağım içeride.
Yarı yarıya oluyor mu?
Evet.
İyi tamam.
Yemin ederim tutku yerine Hande var. Ben burada oturup tutku.
Ay. Dişim ağrıyor benim, ben zaten yiyemiyorum.
Tamam. Diğer tura geçelim. Diğer tur en sevdiğim tur.
Ama kabul et. Beni yanlış anlama.
Ben çıkıyorum ama bunu saymayın çünkü eşyaları alacağım valla. Eşyaları alacağım, saymayın. Şimdi bakın burada su var ve bunu içinden atabiliyoruz. Eğer bunu alırsam babamın parası atacağım ama babam mutlaka konulabilir. Hadi kalk baba, geçeceğiz.
Bir dakika. Ben hangisini alabilirim fark etmiyor değil mi? Suyu, montu sen aldın, suyu ben aldım. Ne olacak peki?
Ben montla kendimi koruyacağım.
Ha. Ama ayrı ayrı koyman lazım.
Bak su burada. Hayır, öyle olmaz. 1.
Ayağını dışarı at.
1, 2, 3. Suyu ben aldım. Suyu ben aldım. Suyu ben aldım. İstediğim gibi atabiliyorum şu an.
Çok <laughs> tamam, çok yerler ıslatma, halıyı da ıslatıyorsun.
Tamam. Ben Şaziye'ye iniyorum.
Gelmiyor ki.
Geldi be. Ne demek gelmedi? Şuraya bak. Tamam. Tamam, sonlandı. Video bitti.
Hayır. Daha bitmedi, daha bitmedi.
Daha yeni başladı onun videosu ya.
Ya baba eğlendim.
Tamam.
Çocuk o kadar yer yaptı ayağında da hemen bir oyunda bitiriyorsun.
Eğlendik. Ha, konuştu avukat anan.
Ben Şaziye'ye gidiyorum.
Ben baba çıkma.
Ne yapacaksın Şaziye'de? Video açık mı?
Gideyim bakayım.
Evet açık.
Hayırlı olsun diyeyim kadına.
He?
Normalde ben yendim ama videonun daha izlenmesi için babamla sırt kafesi yapacağız.
Hayırlı olsun diyeyim. Şimdi bekler o gece saat baksana 11.30'da beni arar heyecanla.
Sen yensen bile ben yenmiş oluyorum. 1, 2, 3 başla. Dışarıda iki kere adımını atan kazanır.
Peki sen ne oluyorsun? Adın ne senin? He?
Patladım. Benim adım...
<laughs>
Hayır! Hayır! Hayır!
Ve dışarı attım.
Hayır!
Ben kazandım.
Ya hayır ya ben kazandım.
Tamam tamam, durdur artık.
Babam ilk başta dışarı çıkmamış mıydı? Babam ilk başta dışarı çıktı.
Getir beraber izleyelim onu hadi.
Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.